Herkese merhaba. Ben Cabbar. Bugün sizlerle birlikte Sonic videosu ve Shadow videosunda yaptığım gibi tüm Knuckles dublajlarına bakacağız. Eğer bu dublajlardan hangisi hoşunuza giderse yoruma yazmayı unutmayın.
Kıymetli Robotnik İmparatorluğunu korumak için Kaos Zümrüdü'nün nasıl saklanması gerektiğini ben biliyorum. Eğer güçlerimizi birleştirirsek bu kaosu durdurma şansımız olur. Şaka yapıyor olmalısın. Dostlarımı asla aldatmam ben. Bunu göze alamazsın Robotnik. Blöf yapıyorsun. Onları yakalarsan Sonic, Manik, Sonya, onları robotlaştıracak mısın? Ben arkadaşlarımı aldatamam. Ama Mobius'un yok olmasına da izin veremem. Tamam, yapacağım.
Çünkü artık çok geç. Kaos yaratığı bunun icabına baktı.
Hey, sen de kimsin? Ana Zümrüt'e ne oldu böyle? Yoksa onu yok eden yaratık sen misin? Olamaz. Bu yaratık nereye gitti?
Bu adayı ayakta tutan şey ana zümrütün gücüydü. Parçalandığı zaman bunu yapabilmesi imkansız. Gidip ana zümrütün kırılmış parçalarını bulayım bari.
Senin için bu kirpiyi yakalarım ama kolay olmayacaktır. Ayakkabılarımı bağlarken ve dişlerimi fırçalarken yardıma ihtiyacım oluyor ama bu konuda yok. Dinlemiyor muydun? Sonic ve Knuckles'ı yendik. Hah, işte böyle Sonic ve Knuckles. Evet, tek bir sorun var. Earl kim? Orkide nedir? Ve neredeyiz? Biliyorum ama arkanda büyük bir ekip var. Seni kaybetmek istemiyorum. Knuckles takımının değerli bir üyesi. Saat 6'da gelemem, operaya gideceğim. Pardon, bu başka bir şeydi.
Bu kirpi mi? Ben bir Ekidneyim. Bebekliğimden beri her türlü ölümcül savaş sanatının eğitimini aldım. Kabilemin onurunu kurtarmaya ve yoluma kim çıkarsa yok etmeye geldim. Saçma esprilerinle beni alaya alıyorsun. Ama beni hiç tanımıyorsun kirpi. Satını mahvetmek mi? Bir kötü espri daha. Senin yüzünden her şeyimi kaybettim. Kabilem büyük bir zaferin arifesindeydi. Son baykuş savaşçının da yeri tespit edilmişti. Uzun pençenin zümrüt sırlarını ele geçirmemize ramak kalmış. Sürekli işin gırgırındasın. Yazgıma müdahale etmesen olmaz mı?
Ben Knuckles. Bu adanın koruyucusuyum. Bunu ilk ve son uyarın olarak gör. Boşa harcama hırsız. Eggman seninle ilgili uyarmıştı. Bilmem gerekenleri biliyorum. Bu kimin karşısında olduğuma bağlı. Kara Rose, denizlerin en sert korsanı ben miyim? Ben de kuruntulu ama bunu zaten biliyordun değil mi? Seni kim gönderdi? Hey, evimden uzak dur. İşimiz bitti. Onlar çok güçlü, çok hızlı. Neden söz ediyorsun sen? Robotlar